Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte iPhone 13'ü almak hala mantıklı mı? Bana yaşattığı deneyimler neler? Telefonu donma kasma oldu mu? Fiyatı düşecek mi? Yükselecek mi? Bu gibi bütün ayrıntılardan tek tek konuşacağız. O zaman gelin iPhone 13'ü hızlı bir şekilde incelemeye başlayalım. Fazla özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Özelliklerini sol ya da sağ tarafta göreceksiniz zaten. Onun dışında daha çok deneyim kısmından bahsetmeye çalışacağım. Çünkü deneyim olarak iPhone 13'ün birçok deneyim yaşattı bana. Bunun yanında fiyatı da gerçekten diğer iPhone modellerine göre biraz daha uygun olduğunu söyleyebilirim. Şimdi iPhone 13'ün öncelikle fiyatına baktığımız zaman yakın zamanda neredeyse 39.000 TL'lere kadar çıktı. Ve fiyat olarak şu an 34.000 TL ve 33.000 TL'lere kadar düştü. Şimdi iPhone 13'ü almak mantıklı mı? Bir yandan mantıklı olduğunu söyleyebilirim. iPhone 11'in devri bitiyor. Gelecek yıl neredeyse güncelleme almayacak. iPhone 13 2-3 yıl daha güncelleme alacağı için güncelliğini koruyup karşımıza çıkabilecek bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Ve 2-3 yıl boyunca da rahat bir şekilde bu telefonu alıp satabilirsiniz. Bunun dışında telefonda donma ve kasma oldu mu diye sorduğunuz zaman bunlara işlemci kısmına gireceğim. Bildiğiniz gibi birçok telefon elimden geçiyor ve kullanıyorum. iPhone 13'ü de gündelik olarak ikinci telefon olarak kullanıyorum. Şimdi dış tasarım kısmından başlamak gerekirse öncelikle tutuşunun kolay olduğunu söyleyebilirim. Fakat kılıfla birlikte maalesef ki tutuşu tam kolay olmuyor. Biraz kalınlığı ve ağırlığı arttığı için kılıfa alışamazsınız, biraz rahatsız ediyor. Fakat kendi sade şık tasarımının tutulabileceğini söyleyebilirim ve bu şekilde tuttuğunuz zaman da telefon kolay bir şekilde kırılabilmeye açık oluyor. Ben kılıfsız şekilde kullandığım için ya bu riski de göze alarak kullanıyorum. Bunun dışında ön tarafa geldiğimiz zaman buradaki çentikler çok kalın değil ama iPhone 15'lerde ya da iPhone 14'lerde yan taraftaki çerçeveler ve çentik biraz daha ince olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında ekran kısmına geçtiğimiz zaman ekran kısmı gerçekten kaliteli. Bak buna bir şey demiyorum. Parlaklık olarak çok güneşli havalarda idare etmiyor. Yani gidip de güneşin alnındaysanız ekranı tamamıyla göremiyorsunuz. Fotoğraflar çekerken özellikle ekranı göremiyorsunuz. Fakat kalite olarak zaten iyi olduğunu söylemiştim. Bunun dışında akıcılık kısmında geride kalıyor. Yani gidip de ben 33.000 34.000 TL bir telefonu verdikten sonra 60 Hz ekran olmasından dolayı akıcılık keyfi yaşayamıyorum. Diğer Android telefonlara bakıyorum. Telefonun fiyatı 5000 lira, bir bakıyorsun 90 Hz 120 Hz ekran var. iPhone 13'te maalesef ki bu şekilde bir ekran bulunmuyor. Tabii ki 13'ünde iPhone 13 Pro ya da Pro Max'lere geçeceksiniz. Orada da zaten fiyat artıyor. Ama dediğim gibi akıcılık kısmı dışında ve parlaklık kısmı dışında kaliteli bir ekranla geldiğini söyleyebilirim. Şimdi gelelim batarya kısmına. Ben telefonu aktif olarak 1,5 yıldan beri kullanıyorum. Şu an telefonun batarya yani pil sağlığına baktığımız zaman pil kısmına hemen buradan giriyoruz ve pil sağlığı kısmında %87'ye kadar düşmüş. Burada ben gidip de farklı adaptörleri kullandım. Yani 9 ay boyunca orijinalleri kullandıysam 9 ay boyunca da orijinal olmayanları kullandım. Yani bunu da bilerek bu pil sağlığını düşünebilirsiniz. Şimdi ilk aldığım zaman gerçekten bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyordu. Fakat %87'lerde maalesef ki pil kısmında bir günü rahat bir şekilde çıkartmıyor. Yani eve Gelmeden önce telefonu biraz az kullanıyorum ve pili yolda giderken en azından kalsın diye çabalıyorum. Eğer ki telefonda çok fazla işiniz varsa, pil sağlığı düşükse telefonun, o telefonu almayın. Çünkü batarya kullanımı kısmında çok fazla idare etmeyecektir. Mesela dün okula gittim sabah 5'te. Arada illa ki şarj etmem gerekiyordu. Gece 11'de eve geldiğimde yani şarj etmesem telefonun bataryası kalmayacaktı ve kalan batarya %24'tü yine. Yani şarj ettim, %50'ye düştü, tekrar %100 yaptım. Ardından tekrardan şarj etmeme rağmen gece eve geldiğim zaman %24'tü. Yani ortalama olarak da bunu düşünerek kendinize bir batarya kısmında fikir çıkartabilirsiniz. Şarj olma konusunda sorun yaşamıyorum ama dediğim gibi batarya kısmı çok sıkıntılı olduğu için şarj kısmı beni fazla tatmin etmiyor. 90 dakika içerisinde şarj oluyor. Bunun yanında kablosuz şarj desteğiyle de birlikte telefonu şarj edebilirsiniz ama çok fazla kullanmıyorum. Arabanızda kablosuz şarj istasyonu ya da evinizde varsa kablosuz şarj istasyonu ya kullanılabilir ama benim evimde fazla bulunmadığı için maalesef ki kullanmıyorum. Şimdi kamera kısmına geçtiğimiz zaman günümüz için kesinlikle ve kesinlikle yeterli olduğunu söyleyebilirim. Yani şu kamera olmasa bozulsa gidip de iPhone 13 ile rahat bir şekilde YouTube'da çektiğim içerikleri devam ettirebilirim. Hem kalite olarak olsun, hem de performans olarak olsun, hem de videoları titreştirme konusunda olsun başarılı olduğunu söyleyebilirim. Hem ana kamerasında başarılı hem de geniş açıya geldiğimiz zaman geniş açı kamerasında başarılı arka tarafta. Burada ayrıca şunu da söyleyeyim. Geniş açı kamerası geceleri fazla iyi performans vermiyor. Ya tabii ki de Android telefonlara göre biraz daha iyi performans veriyor ama fazla geceleri iyi performans verdiğini söyleyemem. Buna artı olarak da ön kamera kısmına geldiğimiz zaman ön kamera kısmı için de aynısını söyleyebilirim. Hem gündüzleri hem de geceleri gerçekten güzel işler çıkartabiliyorsunuz. Yani normal bir şekilde bu telefonu alıp da videolar ve fotoğraflar ön taraftan çekebiliyorsunuz. EIS desteği de olduğu için ön tarafta titreşimleri videolar çekerken engelleyebiliyor. Kalite olarak da gerçekten beğendiğim için kamera kısmından kesinlikle ben bu telefon için memnun olduğumu söyleyebilirim. Tabii ki de burada bir optik zoom kamerası ya da hani farklı bir kamera daha beklerdim ya da makro çekim kamerası yüksek seviye telefonlarda olduğu için fazla da bir şey istememek gerek Apple'dan. O yüzden dolayı bununla şu anlık idare etmemiz gerekiyor. Bunun yanında işlemci kısmına geçtiğimiz zaman en güzel yerlerden bir tanesi. Burayı size doya doya anlatacağım. Apple'ın A15 Bionic işlemcisi. Şimdi bu işlemcimiz hakkında hızlı bir şekilde konuşmak gerekirse bütün oyunlarda en yüksek ayarlarda en yüksek kare hızında oynayabiliyorsunuz. Genshin Impact'ta ise en yüksek ayarlarda 45-60 FPS arasında gidip geliyor. Bunu da bilerek bu telefonu alın. Antutu ve 10 puanı kısmında 1.3 milyon puan alabiliyor. Bunun da anlamı gerçekten güzel bir puanla birlikte karşımıza çıkıyor. Artı olarak da telefonumuzda 4 GB RAM var ve depolama olarak da 128, 256 ve 512 GB'lık modelleri var. Biz şu an 128 GB'lık modeli için konuşuyoruz. Şimdi telefonu doldurduktan sonra telefon yavaşlıyor. Öncelikle bunu bilin. Yani ben bu telefonun hafızasını doldurdukça özellikle klavyeye basarken bunu hissediyorsunuz. Biraz telefonda bir gecikme oluyor.
Bunun için de telefonu sıfırlamanız gerekiyor ya da hafızasını boşaltmanız gerekiyor. Çok fazla uygulama varsa yine telefon kasmaya ve donmaya başlıyor. Fakat bunu telefonun arayüzünde geçişler yaparken bunu biraz hissettiriyor. Ya da klavyede dediğim gibi yazı yazarken bunu burada daha fazla hissettirirken, kamera uygulamasını açarken ya da farklı uygulamalar açarken ilk aldığınız andaki seriliği maalesef ki telefonun hafızasını doldurdukça ve kullandıkça yakalayamıyorsunuz. Telefonumuz ısınıyor mu? Evet. Telefonu zorlayınca oyunlar kısmında olsun, programlarda olsun, eğer ki zorlarsanız telefonun arkası cayır cayır ısınıyor ve elinizi rahatsız ediyor. O yüzden dolayı telefonu oyun oynarken biraz dinlendirin ve tekrardan oyun oynamaya devam edin. Eğer ki ısındırıp ısındırıp oynarsanız telefonu hem batarya ömrü hızlı bitecektir hem de işlemci kısmında biraz performans kaybını yaşayacaktır. 5G desteği bulunuyor ve hat kısmında bana hiçbir sorun yaşatmadı. Wi-Fi kısmı için de aynısını söyleyebilirim. NFC desteği gerçekten güzel çalışıyor fakat bazen kartları okuturken zar zor okuttuğum zamanlar da oldu. Bunun yanında hoparlör kısmında çift hoparlörü var. Ses kalitesi gerçekten iyi ama ses yüksekliğinin iyi olduğunu söyleyemem. Buna artı olarak da Lightning girişi üzerinden kablolu kulaklığınızı takabilirken suya ve toza karşı tamamıyla bir koruması var. Yani denize sokup ya da havuza sokup da videolar çekebilmenize imkan sağlıyor. Fakat fazla önermiyorum. Elektronik bir cihaz olduğu için yine siz bu telefonu sudan ve uzak tutmaya çalışın. Fakat diyelim ki yanlışlıkla düştü. Gidip de siz sudan çıkarttığınız zaman telefonu normal bir şekilde kullanabilirsiniz. İçiniz rahat olabilir. Eğer ki tamir edilmezse de telefon, sakın ve sakın gidip de suya ya da toza bu telefonları sokmaya çalışmayın. Güvenlik kısmında ise Face ID var. Yani Face ID zaten hızlı bir şekilde çalışıyor ve bir zaman sonra alışıyorsunuz. Emin olun hani parmak izinden onu nasıl geçeceğim diye düşünmeyin. Rahat bir şekilde geçerken sim kartı kısmında bir tane fiziksel sim, bir tane de eSIM var. Bununla birlikte bu telefonu yine kullanabilirken kutusundan ise sadece Lightning giriş çıkıyor. Gidip de arka kapak kılıfını ve adaptörünü kendiniz almanız gerekiyor. Kısaca telefon bu şekilde. Yani bana yaşattığı deneyimler bu şekildeydi. Bunun dışında farklı bir özelliği ya da anlatacağım bir şey bulunmuyor. Telefon bence şu an iPhone kısmı için ya da Apple kısmı için diyeyim. Hangisini demem size uyarsa fark etmez. Ama dediğim gibi iPhone ya da Apple kısmı için alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi tam fiyat performans olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de Android kısmına geçtiğiniz zaman yüksek cihazlar var. Bunu okeyim ama dediğim gibi Apple kısmında bir telefon alacak olsaydım yine iPhone 13'ü alırdım. Bunun dışında iPhone 14 var. Yani düşünmezdim. iPhone 15 paranız varsa alınır. Yani en yüksek fiyatlara çıktığınız zaman zaten bu telefonlar alınır. Ona lafım yok ama fiyat performans olarak yani çok yüksek fiyatlar demeyeceğim ama yüksek bir fiyat demek istiyorum. Bir yandan demek istemiyorum çünkü duruma göre değişiyor ama dediğim gibi Apple kısmında iPhone 13 mantıklı. Olmadı minimum düşeceğiniz nokta iPhone 12 olsun. iPhone 11'i de artık almayın. iPhone 11 almak artık mantıklı değil. Çünkü fiyatı yükseldi ve fiyatın yükselmesi yanında artık özellikleri geride kalmaya başladı. Minimum alacağınız telefon iPhone 12 olsun. 13'ü de paranız yetiyorsa iPhone 13'ü de alabilirsiniz.